Ya versene Aha, aha, aha. oyunum, bokunu oyunu boku niye diyeyim? Nereye atladın? Amo odum. Nereye atladın? Nereye atladın? Ben orada mıyım ben? Bak bakayım. Ben orada mıyım? Yapma! Yapma ağam beni saygılama! Ya elimde mini varmış. Ben de hala uğraşıyorum. DP reloadlamaya be. Ömrüm çürüdü. Ver şu AK'yi be. Amık DP'si. Turat adam motor sikiletinden kaçtı. Ha bende de 200 tane var sanki. Al şunu da Mermi Tınal BT'den alırım. Tamam tamam tamam. Ana kıldığımın hırsızı. Gel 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 düşürdüm batmamız lazım. Her tarafa adam. Koşuyorum. İki, iki Türk kardeşimi biçmek zorunda kaldım. Şurada bir tane adam var onu alamıyorum mermim yetmedi. O gitti valla o. Valla o gitti şunların tutuna çökeceğim ha. Bora. Çok zor ben durumdayım. Ben de öleyim mi lan azıcık? Sen de oyunu azıcık. Tencerenin kaskının kafasıyla ağızlarına vuracağım. Beni takip ediyor mu? Yeğenim ya lan. Aha arkada birini öldü. Adamı bitti kaçtı. Mini Allah belanı versin adam evin içine girdi turaç en az iki. En az iki E yönündeler. Ben Önden sen koşsana bir, bir şey deneyeceğim. Önden bir koş bakayım. Sağlık sağlı koş biraz sağlı koş. Kırdı adam sağlı koş. He. Yine öne ben geçtim yine kendimi tank ettim. Sigar ettim kendimi. Sigar. Allah! Pencereden vurdu beni yana kay. Lan geliyor adam geliyor çabuk kaldır. Sabahtan beri kaldır tamam kere tutmuştun. Amua oldu. Kitim de yok bastım kitim de bastım. yok. Kitim de yok ya rezillik. Allah! Kalayan öldürdüm Turaç. Turaç ona sakın öleyim o, deme. Hepsini öldürdüm hepsini öldürdüm. Hepsini dedi bir kişi. İki kişi. C'deki tamam. gitti. Bu gitti C'deki adam var. Turaç kit var mı kit? Satlık telefon var mı? Gel var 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 kit var al gel attım. Kit kiti aa ben de kit buldum M4 var bunda. C'ye puştur C'ye puştur duran avradını. Saldıra saldıra oynayacağız bugün saldıra saldıra. Ben bombayla saldıracağım. Adam sıkarsa hemen adama sık tamam mı Turaç? Hadi hadi tamam canım az. Mükemmel bir bomba. Headshot. shot. Nasıl ölmez ya? Direkt, al, dur, dur, direkt gel. Bekle bekle beni işte. Bunu öldürdüm, gabarit. Hesabın çok gabarit. 6x'i bana sal, 6x Allah. Saldım ne? Pardon, bir şey sorabilir miyim Turaj Bey? Tabii. Bitti mi burası? Tamam ee, iyi lan. Bitti. Yine. İki sene birlikte hasta baktım arkadaşım... Aha, ...beni baba. dövdü. Dövdükten sonra hep göğüslerimi öptü benim. Yine aşağı, seni türedeyim. Adam mı var lan karşıda? Ağzıma da mikrofonla vurdu. Muhabir mikrofonla vurdu ağzıma. Adam olabilir ha orada türi. Adam. Amına koyayım. ne yaşadık lan? Vay! Sizi pusucu ghost kardeşlerim. Hissettim oğlum hissettim. Beni bitiremezsiniz lan. Beni öldüremezsiniz anlıyor musunuz? Bana gücünüz yetmez lan dedim. Öldürmediler de süründürdüler anasını. Sana bu bir şey söyleyeyim mi? Altıma sıçtım korkudan. Nasıl motor, ama sandviç ettin gördün mü? Şu motor siklet var ya oyun başı kaçanlar bu ırdık Adam geliyor adam geliyor adam geliyor. Allah adam var da hala çıkıyor. Kişi. Bak motor al gel motor al gel. Motor al gel atla bil, beni. Bil, bil. At beni arkasına dur at indim <laughs> yanlışlıkla beni bir daha al. Beni bir daha al indim yanlışlıkla Allah belanı <laughs> versin. <laughs> Ne yaptın? Aptal herif. <laughs> ya gerçekten mal bile değilsin Turan. Mal bile değilsin ya. Sıçtın oyunun içine be. Sıçtın oyunun içine be Turan be. Aşağı motorla motoru düşmek ne mal? Ay nasıl çevirdim? Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar oyunu bokat sürükliyorsun ki gerçekten Van Mantuk'a daha basit oynuyorum. Ya ama dadı böyle çıkıyor. Sen ne bileceksin? Allah'ım belası. Dadınız Çok komik. <laughs> bir de döndü direkt. <laughs> <laughs> Ay durmuyor bir de lan. Barış <laughs> bak oranın çatısının kapısı da açık. O çatıdan biri kafasını çıkartıp bizi öldürürse seni yatırır eve gelip var ya. Bak! Sen çok dinlendin. Sana bir özgüven gelmiş. Masaj yapacağım dedim. Anlamadın ki. Gel. George'la gidiyoruz. Gel. Dur bak. Yara içinde yerim kal revalin içinde. Aha mı o da bayılırım bu odaya. Aha çat şeyde la dağda la Bas da. Gördüm, gördüm, bas gördüm. da bas. Aa bak bak orada. Var. Bas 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 bas. Kosma bas. O, Posma, bas. Orada o ilerideki tepede dur. Amına anladım, koydun sen. o aracın. Amına koydun o aracın. Araba başka araba. Aşağı indiler lan. Kaçtılar mı lan? Hadi Aba. Sırt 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 sırt. Helal lan sana lan turi. Tek miydi e o? Aa airdrop'u bu almış he. Dur burada bir buggy daha var. iki tane işaretçi atmışlar. Dur iyi. Burada da buggy var Arka zaten. Arkadaşları nerede? Arkadaşları. Aa ilerlediler gördüm barça 245. 245 Dikkat mi et. ne alaka lan? Dağda lan mı? Ya yani diğer evet evet dağda dağda. Allah. Ay bana kar sıkıyor bir şeyler sıkıyor. Tövbe estağfurullah. git. Sen de o. Bomba deniyor bana. Boş bir bomba kardeş. Öyle mi atılır bomba? Bomba dedim böyle atacaksın, İçinde patlatırım. İçinde patlatırım o bombayı senin. Aşağıdakinin şey yok dedi mi? Gel, gel Arkadaşı yok dedi mi? Var var aşağıdan birileri sıkıyor. Sen onu hallet ben aşağıya bakıyorum. Alttan da bak sıkıyor oraya. abi. Oy. Alt çok sıkıntı değil mi? Abi alt canım çok götürdü. Şu üstü halletmen lazım abi. Oğlum bombayı ağzının içine atıyorum, <laughs> pdbank hiç oralı değil ya. Sen aşağıya bak, ben buna raşlıyorum. mı öldürür seni. Konum var iki kişi bunlarda. Birlikte oyun abi, bas buna. Bastım. Sol sıkıyor bana, sıkıntı yok, açısı yok tamam. şu an. Al bunu geç. Burada. Alttan dolanıyorum. Tamam Bitti. o gitti. Alt yok dedin. Altım şimdi altım tam altım. Sen de. Altta yapma, altta yapma. altta koşuyor açıkta. <laughs> AVM'si var bunun. AVM gitti. Tamam. Öbürleri şimdi batalım. ya bunu kurtarmaya gelecek ya tüyecek. Kesin gelecekler daha aynı ikini kurtardılar çünkü. abi ben şunun değil AVM'sini değil alayım da pissin şu oyun. Ver ver şimdi ver. Çık. Çık arkamdan çık. Buradalarsa beni patates ederler. Aha Geliyorum. buradalar. Geliyorum geri, geri, çık, geri çık. Geri çık geri çık geri çık geri çık. Bak Hadi push. Dur bir sen tane sen açım var de. daha da önce. Şimdi açım yok. Devam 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 bas abi. Airdrop'a gelmişler bunlar. Gördüm AVM'si lan. var. Başka takım değil Anladım. bence. Ben yaklaştım iyice. Görürsen bitireyim mi? Tabi bitir ya manyak mısın? Aldım kafasını onun. Kaçlar? Bittiler. Değilim? Bittiler bittiler mi? Okey. O zaman aracı alıp... Şu ölümüze bir daha oynayalım. Başkası almış kilini. Ki. Hayır başkası almış kilini. uzak de adam var abi. Çok uzak. Gördüm. Arabayı diyorsun değil mi? Bu onlar işte. Onlar da aynı iki takım. Koş Turaç. Aa diğer araca bindiler gidiyorlar Turi. Ya tepeden aslında basmamız iyi oyunsa de Hayır, girdik zaten. Amacım bir şey birbirlerini öldürmeden yakalamak hepsini. Birbirlerini öldürmelerini istemiyorum Turaç abi. Arkamız temiz ama ha Turi. Oha lan küçücük kalmış. Adamı gördüm çok uzakta 70 yönünde kalede. Arabalar aşağıda durmuş gördün mü? Hemen aldım. Aldım birini. Helaldim. Kaledeki. Bir tanesini de böyle de gördüm. Onu bitirdim direkt. Ee, i̇yi yaptın. Abi kalenin sol tarafında 75 yönü şu an bana göre. Airdrop şeyle skinle. Göremiyorum abi. Şu an zaten açı vermiyor. Az önce gördüm. Nerede lan? Orada gördün mü? E, E yönü. Vurdum bir tane body. 7. İkinciydiydi. Bas, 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 bas. Bas. Evet evet iyi skinliği demiyor musun? Evet evet tamam oydu. Kalaba onlar ya da. Ama biz soldan çıkmamız lazım onları bitirmek için. Baksana Aa, adam abi, ben spray. Aa, abi adam çıkıyor. Tepede adam var. Turaç bombaları çek. Bombalayacağız abi. Hadi lan şu bomba. Ya hak! Çektim ben de. Dikkat et geri top yuvarlanabilir abi. Batlayacak benimki. Abi soldan gidiyorum önünde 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 yere yattı önünde yere yattı. Deftek. Gel. Aldım bunu da üst dörtleri varmış Turi. Dikkat. Tamam. Altta da, altta, gel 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 burada geliyor gel gel gel. Gel gel. Geliyorum. Helal be sana Turi'ye. Ya, ya oğlum. Last 4 ya, iyi bir ya, 4, 4 takımda iyi bitirdik. Ulan AVM neler yaptırıyorsun be kardeşim. Adrenalin dönüyorum tura. Vay paravuk! <laughs> Atayım lan sana da istiyorsan. Yok, yok. Kıskanç herif. Oğlum zırh kask hiçbir şey bırakmadı adamlar ya. Bu arada Bakın bunlar da var. fena... Allah gördüm! 40 günü. iyi drop'a gidersin ha? Ya. Ben Sen burada oynarken... Ya. Air drop'a gidersin. Bunun takım arkadaşı var kardeşim. Bu arada alan dışı mı orası? Değil. Yüzüyor olabilirler Tura dikkat et. Tura bir motorla git bak bakayım suya. <gülüyor> <gülüyor> suya düştün de. Blup sesi geldi. <laughs> bu arada kiliseye çok dikkat Tura. Karşımızda onu kaldırmaya gelen kimse gözükmüyor. Suya düşüp ölecek bu ya. Ben etrafı kesiyorum. Kiliseye de bakıyorum. Onu bitirdim. Bunun takım arkadaşı var ama gelmedi kaldırmaya. Aha buradalar lan buradalar buradalar. Bekle geliyorum gel, bekle. Gel, gel, gel. Ya o teklide kalmış kanatını al abi Allah Hiç Bekle Ya da gördüm ya sana sonuncuları kaldı bir. Göster o sonuncularını Eee